Kanıma dokundu, kanıma. Allahu Ekber.
Cumhuriyet Halk Partisi Kıbrıs'ta yıllarca Türklere zulmeden, küçücük çocukları katlettiren Makarios'un heykelini dikti. Heykel skandalına tepki gecikmedi.
Müslüman mahallesinde salyangoz sattırmayacağız. Bu bir bebek katilidir. Bunun üstüne bir katil ibaresi vurulması lazımdı. Bunun buradan kalkmasını istiyoruz.
CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu 19 Mayıs'ta İstanbul Beylikdüzü'ndeki Yaşam Vadisi Parkı'nı açtı. CHP'li belediye parkın içine bir de Kıbrıs konulu bir heykel dikti. Kompozisyonun tam ortasında Kıbrıs'ın efsanevi Cumhurbaşkanı Rauf Denktaş'ın heykeli var. Ve Rauf Denktaş'ın hemen yanında bir görsel daha var. O görselde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kurulmasına olanak sağlayan 1959 yılında imzalanan Londra Antlaşması'nın imza töreni resmedilmiş. Masada oturanlardan biri Rum tarafını temsil eden Başpiskopos Makarios.
İşte bu Enosis'i yapmak isteyen, yani Kıbrıs'ı Yunanistan'a bağlamak isteyen adamdı. Bunun arkasında kilise de vardı. Yunanistan'ın yetiştirdiği EOKA örgütünü, terör örgütünü kuran, Türklere karşı bu örgütü yöneten adamdı.
Makarios Kıbrıs Cumhuriyeti'nin ilk cumhurbaşkanı olarak seçilmişti. Anayasada Türk toplumuna ilişkin hakların devlet düzenini dengesizliğe sürüklediğini ve bu nedenle anayasanın değişeceğini açıklayınca Türklerle Rumlar karşı karşıya gelmişti. Bunun üzerine tarihe 1963 kanlı Noel olayları olarak geçen saldırıların ilk adımları atıldı. Rum ve Yunan askerleri Kıbrıs Türk Kuvvetleri Alayı Doktoru Binbaşı Nihat İlhan'ın evine baskın yaptı ve banyo küvetinde eşi Mürvet İlhan ve çocukları Murat, Kutsi ile Hakan'ı katletti.
Kıbrıs Mukavemet Teşkilatı Türkiye'ye şu telgrafı çekti. Top atışları yapıyorlar, havan topları. Denize doğru geriliyoruz, ana vatana elveda diyoruz. Bunun üzerine ilk defa Türkiye Amerika'dan kaçırarak 64 yılında adayı bombaladı.
Makarios'un Türk ordusu Kıbrıs'a geldiğinde kurtaracak tek bir Türk bile bulamayacak sözleri Türk düşmanlığını anlatmaya yetiyor.
Kıbrıs'ta Rum İmparatorluğu kurmaya çalışan şahsın teki.
Çocukluk yıllarımda yaşamış olduğum vahşeti hatırlıyorum. Makarios'un Türk halkına verdiği, katlettiği günleri hatırlıyorum ve onun burada her mezhepte olursa olsun bulunmasını kınıyorum.
CHP'li Beylikdüzü Belediyesi'nin Kıbrıs heykelinde Makarios'a yer vermesi tepkiye neden oldu. Türk düşmanı Makarios Londra Antlaşması'nın görselleştirildiği bir heykelde yer aldı. Vatandaşların tepkisi büyük çünkü Kıbrıs zaferi başka bir anlaşmayla veya başka bir gelişmeyle de simgeleştirilebilir, heykelleştirilebilirdi diyorlar. Hiçbir şekilde onlar Makarios'u burada görmek istemiyorlar. Vatandaşların Türk düşmanına gösterdiği tepkiyi yüzündeki tahribattan da anlayabiliyoruz.
Bir papaz heykeli yapıldı. Vatandaşlar yıktı. İkinci papaz heykelini tekrar yaptı. Ama bu bir papaz değil. Papazdan ziyade bu bir Türk katili. Türk katilinin getirip de burada resmedilmesi bu şekilde bizim vicdanımız yer alıyor. Yani başka söyleyecek bir şeyim yok.
Ben bir Türk olarak Türk damarlarımda Türk kanı aktığı için ben bu heykelin burada olmasına rahatsız duruyorum.
Burada Makarios'un heykelini bir an önce kaldırılması lazım diye düşünüyorum.